N K'den herkese selamlar. Ben Yakup.
Ben İsmail.
Facebook sayfamızda yirmi bir beğenimiz var şu anlık. Videolarımız aynı şekilde burada var. Aynı anda yüklüyoruz videoları. YouTube sayfamıza bakalım, kanalımıza. Şu anlık altı tane videomuz var.
Evet.
Bir tane abonemiz.
Evet. O abone de benim. Yani.
Videosu izleme sayısı, ilk videomuz iki gün olmuş, otuz bir kişi izlemiş. İkinci videomuz bir gün olmuş, on yedi kişi. Diğer videomuz yarım gün sayalım onu. Akşam atılmış. on iki kişi izlemiş. Dün gece atılan videoları bir ve sıfır kişi izlemiş. Hiç izlenmemiş. Rica videomuz var. beş kişi izlemiş ama hiçbiri uygulamamış bunu. Yardımcı olsanız biz daha fazlasını yapabiliriz. Beğeni sayısı da benim ilk videom sadece iki beğeni var. Böyle videolarımızı atmaya devam ediyoruz. Şu an birleştirdiğim bir video var. yüzde ellisi dolmuş. Bu video akşama doğru ya da dört gibi atacağız. İzleyebilirsiniz saat dört gibi. Böyle işte. İsmail, tanıt kendini.
Ben İsmail, on üç yaşındayım. Esenler'de oturuyorum. Varsa çekleriz, bekleriz.
Ben Yakup, ben de on dört yaşındayım. N K'yi tanıtmak istersek biraz da, biz bu grupta yedi kişiyiz. Küçüklükten beri kullandığımız bir isim bu N K. Kendime, kendimize koyduğumuz lakabımız. Bu grupta Erkan, İsmail, ben, Semih, Yunus, Muhammed Ali gibi kişiler var. Ama bunlardan ha, Ali var.
Ali de var.
Bunlardan çoğumuz oyunlarla ilgileniyoruz ama haşır neşir olanlar, yani böyle programlarla ilgisi olanlar pek yok. Bu yüzden İsmail'le bir tek ben video çekiyorum.
O
Videomuz bu kadar. İyi seyirler.